Aşk ile biliş canlara ezel ebed olmayısar. Gümrah olup bu cihanda kimse baki kalmayısar. Bir dona kan bulaşacak, yumayınca mismil olmaz. Gönül pasın yunmayınca namaz eda olmayısar. Gönül pasın yudun ise, kibrü kini kodun ise, ikrar bütün olmayınca erden nazar olmayısar. Murdar dünyaya bulaşan, devşirü beni dürüşen, erden himmet olmayınca ömür geçer yunmayısar. Yunus, imdi sen Hakk'a ir, düünü gün gönlün Hakk'a vir. Gönül gözü görmeyince hiç baş gözü görmeyisar.